İsrail ve Hamas arasında 24 Kasım'da başlayan ateşkes bu sabah saat 8'de sona erdi. İsrail Gazze'de katliama tekrar başlamak için saniye kaybetmedi. Gazze şeridindeki onlarca nokta havadan, karadan ve denizden bombalanıyor. Daha ilk saatlerde çok sayıda ölü ve yaralının olduğu gelen bilgiler arasında. Katliamcı İsrail ise günlerdir Batı Şeria'da terör estirmesine rağmen yine pişkinliği elden bırakmadı. Hamas ateşkesi ihlal etti dedi.
Ateşkes sona erdi. İsrail bir saniye bile beklemeden Gazze'deki katliamlarına kaldığı yerden devam etti. Gazze'de 24 Kasım'da başlayan insani ara sabah saat 8'de son buldu. 7 gün aradan sonra Gazze'de gün yine bomba sesleriyle başladı. Batı Şeria'da defalarca ateşkesi ihlal eden İsrail ordusu bombardımanı Hamas'a yönelik savaş yeniden başladı diyerek duyurdu. Açıklamada Hamas ateşkesi ihlal etti. İsrail topraklarına ateş açıldı ifadeleri kullanıldı. Bombardımanın başlamasına saniyeler kala İsrail medyası yine insanlıktan utandıran haberlere imza attı. Bebeklerin üstüne yağdırılacak tonlarca bomba Gazze'ye insani yardım başlığı gibi vicdansız ve ahlaksızca bir başlıkla duyuruldu. Gazze'deki İçişleri Bakanlığı da İsrail'e ait askeri araçların Gazze'nin kuzeyine ateş açtığını belirtti. İsrail havadan, karadan ve denizden Gazze'yi aralıksız vuruyor. Deyim yerindeyse kentte bombalanmayan nokta kalmadı. Saldırılar Han Yunus'ta yoğunlaştı. Abasan kasabasında çok sayıda ölü ve yaralının olduğu açıklandı.
هيني عندك يا نعمة، هيني عندك يا روح عشان الدبان. يلا هيني عندك.
İsrail'in Cebeliye kampını tekrar bombalamaya başladığı gelen bilgiler arasında. Yaralılar Beyt Lahya'da bulunan Kemal Advan ve Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. Yıkılan binaların enkazı altında kalanlarsa çevredekilerin yardımıyla kurtarılmaya çalışılıyor.
هذه صور أخرى وردتنا للتو من.
Gazze Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Refah'a düzenlediği saldırılarda 5 kişinin öldüğünü duyurdu. Mısırlı yetkililer sabah saatlerinde İsrail ile Hamas arasındaki geçici ateşkesin 8. günde de devam edeceğini duyurmuştu.
Ateşkesin bitmesine saatler kala İsrail ile Hamas arasında son, yani 7. esir takası yapıldı. Hamas önce 2 sonra da 6 İsrailli rehineyi Kızılhaç'a teslim etti. İsrail'de cezaevlerinde esir tuttuğu 23'ü çocuk, 7'si kadın, 30 Filistinliyi serbest bıraktı.
Ateşkes bitmesine saatler kalmıştı. Gözler Hamas'la İsrail arasındaki esir takasına çevrildi. İnsani aranın 7. yani son gününde 8 İsrailli rehine daha serbest kaldı. İlk olarak 21 yaşındaki İsrail-Fransa çifte vatandaşı Mia Şem'le 40 yaşındaki Amit Sausana Kızıl Haç yetkililerine teslim edildi. Saatler sonra 6 İsrailli rehine daha özgürlüğüne kavuştu. Hamas'ın silahlı kanadı Kassam Tugayları İsraillilerin serbest bırakılma görüntülerini yayınladı. İsrail'de 8 rehineye karşılık cezaevlerinde tuttuğu 30 Filistinli esiri serbest bıraktı. Esirlerden 23'ü çocuk, 7'si kadındı. Rehine takasının gerçekleştiği dakikalarda ateşkesin 2 gün daha uzatılması için Mısır ve Katar arabuluculuğunda müzakereler de devam ediyordu.
Hamas'ın serbest bıraktığı rehineler arasında sembolik bir isim de vardı. İsrailli Mia Şem. Aksa tufanı sırasında yaralanan genç kadının tedavi edildiği görüntüler dünyaya servis edilmişti. İsrail özellikle o genç kadını kurtarmaya çalışıyordu. 21 yaşındaki Şem serbest bırakıldı. Duygusal görüntüler eşliğinde ailesine kavuştu. Ancak ne yazık ki tüm esirlerin hikayesi böyle mutlu sonla bitmedi.
İsrailli esirlerden biri önce tedavi edildi, ardından serbest bırakıldı. Ailesine kavuştu. Diğeri ise gözyaşları içinde yardım istedi. İsrail bombalarıyla ölen ailesinin cenazelerinin getirilmesini istedi. Esir takası yine İsrail'in neden olduğu insanlık dramlarıyla tamamlandı.
אני מתחנן אליך, תחזיר אותי ואת אשתי ואת הילדים שלי הביתה. בבקשה, אני מתחנן אליך.
Hamas ateşkesin bitmesine saatler kala önce iki İsrailli rehineyi serbest bıraktı. Özgürlüğüne kavuşan rehineler arasında 21 yaşındaki Mia Şem ve 40 yaşındaki Amit Sausana vardı. Mia Şem'in annesi kızının serbest bırakıldığını öğrenince gözyaşlarına boğuldu. İki esir Kızılhaç'a teslim edildi. İsrail'e getirildi. Mia Şem 55 gün sonra ailesine kavuşmanın mutluluğunu yaşadı. Genç kızı annesi ve erkek kardeşi karşıladı. Anne Keren Şem kızına sarılırken gözyaşlarına boğuldu.
Hamas silahlı kanadı El Kassam 16 Ekim'de esir aldığı Mia Şem'e ait tıbbi müdahale görüntülerini paylaşmıştı. İsrailli rehine Hamas askerlerinin kendisine çok iyi davrandığını, bir an önce ailesinin yanına dönmeyi istediğini söylemişti. Hamas, İsrail bombardımanında ailesi ölen Yarden Bibas adlı esirin de görüntüsünü yayınladı.
את האישה ואת הילדים שלי, כל מה שהיה לי בחיים.
İsrailli esir ağlayarak Başbakan Netanyahu'ya seslendi. Saldırılarda ölen eşi ve iki çocuğunun esir takası kapsamında İsrail'e götürülmesini istedi.
שיקברו בישראל. אני מתחנן אליך, תחזיר אותי ואת אשתי.
İsrail terörü 8. Cuma'da da Doğu Kudüs'te devam etti. İsrail güçleri yine Filistinlilerin Mescid-i Aksa'da namaz kılmasına izin vermedi. Biber gazı ve tazikli suyla müdahale edildi. tv100 ekibi de olay yerindeydi. Muhabir Yunus Emre Demirkaya ve kameraman Gökhan Sarkut gelişmeleri yakından takip etti.
Bu hafta 8. Cuma halen zulmü sürdürüyorlar. Bakın şu an bir fişek daha atıldı. Hemen o noktaya doğru gidelim. Şu an müdahale başladı. Şu an masum vatandaşlara, sivillere İsrail polislerinin bakın nasıl yaklaşmaya müsaade etmiyorlar. Ama zulme tam gaz devam ediyorlar. Şu an bir fişek daha atıldı ve masum vatandaşlar, siviller görüyorsunuz 8 haftadır bu zulmü burada yaşıyorlar.
İsrail Doğu Kudüs'te yine terör estirdi. 8. Cuma'da da zulüm devam etti. Filistinlilerin Mescid-i Aksa'da namaz kılmasına izin verilmedi.
Şu an Toma geldi. Bakın Toma geldi. Şimdi biraz sonra buranın 8 haftadır yaklaşık pis kokulu, tazikli bir suyu var. İnsanları neredeyse ciğerlerini işleyen, zehirleyen işte bu suyu şimdi sokak arasında sıkmaya başlayacaklar.
Mescid-i Aksa'ya giremeyenler yol üstünde namaz kılmak istedi. İsrail güçleri buna da engel oldu.
Kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar gerçekten. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı, sivil onların hiç umurunda değil. İnsan gözüyle bakmıyorlar deyim yerindeyse. Ve sadece burada Mescid-i Aksa'ya ulaşmak isteyen, cuma ibadetlerini yerine getirmek isteyen insanlara böyle acımasızca bir saldırı gerçekleştiriyorlar.
İsrail polisi gazetecilere de müdahale etti.
Toma'nın üstündeki namlu bize doğru döndü ve hemen burada geriye doğru kaçtık. Geniş bir alana yayıldı buradaki herkes. Çünkü o Toma'nın tam üstündeki namlu döndüğünde size burada ne yazık ki tazikli suyla, aslında su değil bu, bir kimyasal, bu zehirle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Orantısız güç uygulayan İsrail güçleri bir Filistinliyi de gözaltına aldı. Kameralar kayıttaydı.
Gözaltına alınan Filistinli daha sonra serbest bırakıldı. TV100 mikrofonlarına yaşadığı dehşeti anlattı.
Evet, yanımızda 65 yaşındaki Zeki Sayat var. Kendisi cuma namazı öncesi İsrail polisi tarafından gözaltına alınmıştı. Şimdi serbest bırakıldı. Kendisine baktığımızda bileğinden ağır darbeler aldığını, deyim yerindeyse yaka paça gözaltına alındığını söyleyebiliriz. Kendisi 65 yaşında ve sadece buraya ibadet etmek için gelmişti.
I shout to my friend if it's allowed to go inside or not. He said no. But the soldier, he said shut up. And he tell me bad words. So I returned it back to him. This is it.